Aday adaylık sürecimizden beri dile getirdiğimiz ve belediyeyi devraldığımız günden beri yürüttüğümüz çalışmalar kapsamında temel belediyecilik hizmetlerimiz ve bunun yanında afetlere karşı mücadelenin ötesinde en çok çaba sarf ettiğimiz alan sosyal yardımlaşma alanımız olacak. Bu kapsamda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin başlattığı, Türkiye'ye öncülük ettiği kent lokantalarıyla ilgili üç noktada hayata geçirdiğimiz projelerimiz var. Çamdibi'nde, Mevlana Mahallesi'nde ve Kızılay'da esnafın olmadığı, vatandaşın yoğun ihtiyacına karşılık verebileceğimiz üç noktayı kent lokantası yapıyoruz. Bornova'nın tamamına yayılan dokuz tane kent marketimizle vatandaşlarımızın temel ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Yine iki noktada hayata geçirmek istediğimiz kent mağazalarıyla vatandaşlarımızın giyim ve ayakkabı gibi konularda özellikle çocukların ihtiyaçlarını karşılamak için elimizden gelen çabayı sergilemeye çalışıyoruz. Bunlarla beraber toplumun en çok ihtiyaç duyduğu meslek alanlarında insanları istihdam edebilmek adına Çamdibi'nde çok büyük bir binayı Kent Akademisi'ne çevirdik. Buraya gelen her vatandaşımızın meslek sahibi olarak hayata katılmasını amaçlıyoruz.